Filistinli sevgili Gözlerin bir diken Yüreğe saplanmış Çıldırasıya sevilen işkencesine dayanılamayan Gözlerin bir diken Rüzgardan koruduğum Ötesinde acıların gecelerin Derinlere sapladığım Kandiller yanar ışığınla. Geceler dönüşür sabaha Bense unuturum birden Göz rastlar rastlamaz göze Yaşadığımız bir vakitler Kapının ardında yan yana Şakırdın sanki konuşurken İsterdim konuşmak bende Dudaklarda hayır mı kalmıştı ki O bahar gibi dudaklarda Sözlerin güvercin gibi yuvamdan uçtu gitti. Kapımız sonbahar kadar sarı basamakları andıran fırladı gitti. Canının çektiği yere aynalar oldu paramparça yıldı içimizi acı üstüne acı. Topladık sesin küllerini getirdik bir araya. Böylece söyler olduk acılı türküsünü yurdumuzun. Hep birlikte sazın bağrına, Ektik bu türküyü, Evlerin damlarına taş fırlatır gibi, Fırlattık attık bu türküyü, Alın dedik, sancıdan kıvranan kalplere. Oysa her şeyi unuttum ben şimdi, Ya sen, ya sen sevgili, Sesini kimselerin bilmediği Belki de gidişindir senin Ya da susmandır sazı paslandıran Dün seni limanda gördüm Yapayalnız, yolluksuz yolcu Bir yetim gibi sana doğru koşuyordum Arıyordum sanki yaşlı anamı Nasıl nasıl ye yemyeşil bir portakal ağacı Kapanır bir hücreye ya da bir limana Nasıl saklanır gurbet elde Ve yem yeşil kalır Yazıyorum not defterime Limanda dura kaldım En dondurucu kış kadar soğuk gözler gibiydi dünya Doluydu portakal kabuklarıyla ellerimiz Ve hep çöl ve hep çöl Ve hep çöldü ardım seni yalçın dağlarda gördüm. Kuzularında kovalanan çoban kızı. Sen benim bahçemdin. Yıkıntılar ortasında. Bendim o yabancı. Bendim kapını vuran. Ey gönül, ey gönül. Kapı kalbimin üzerinde yükseliyordu. Pencere, taşlar ve çimento kalbimin üzerinde. Seni su testilerinde gördüm, buğday başaklarında. Yıkık dökük parça parça, un ufak. Hizmet ederken gördüm gece kulüplerinde. Sancıların şimşeklerinde gördüm ve yaralarda. Bağrımdan koparılmış ciğer parçası sensin. Dudaklarıma ses olacak yel sen. Ateş ve akarsu sensin. Gördüm seni bir mağaranın ağzında yetimlerinin çamaşırlarını iplere asarken gördüm sokaklarda seni ve ateş ocaklarında kaynayan kanında güneşin ve ahırlarda ve bütün tuzlarında denizin ve kumlarda toprak gibi güzel yasemin gibi ve çocuklar gibi ve ant içerim ki bir mendil işleyeceğim yarına kadar. Gözlerine sunduğum şiirlerle süslü. Ve tüm bir tümceyle baldan ve öpücüklerden tatlı. Bir Filistin vardı, bir Filistin gene var. Gözleriyle Filistin, kollarındaki göğüslerindeki dövmelerle Filistin. adıyla sanıyla Filistin Düşlerin Filistin'i ve acıların, ayakların, bedenlerin ve mendillerin Filistin'i Sözcüklerin ve sessizliğin Filistin'i ve çığlıkların, ölümün ve doğumun Filistin'i Taşıdım seni eski defterlerimde, şiirlerimin ateşi gibi Kubanya gibi taşıdım seni gezilerimde. Koyaklarda çağırdım seni bağıra bağıra. İllettim senin adına koyakları. Sakının hey! Kayaları döve döve şarkımı koparan şimşekten. Benim gençliğin yüreği, benim beyaz kanatlı atlı, benim yıkan putları, kartalları tepeleyen şiirleri benim eken. Tüm sınırlarına Suriye'nin zalim düşmana bağırdım ey Filistin senin adına Ölürsem ey böcekler vücudumu didik didik edin. Karınca yumurtasından kartal çıkmaz hiçbir vakit. Yalnız yılan çıkar zehirli yılanlardan. Ben barbarların atlarını iyi bilirim. Bir ben dururum onların karşısında, bir ben Gençliğin yüreğim her daim yüreğim beyaz kanatlı atlıların